Doğu Türkistan'da Çin'in soykırıma varan insan hakları ihlallerini Avrupa'nın göbeğindeki Amsterdam'da tek başına duyuran Uygur Türk'ü Abdurrahim Geni, Lahey'deki Çin Büyükelçiliği önünde Doğu Türkistan bayrağını göndere çekti. Hollanda'da geçen hafta parlamento Çin'in Uygur Türklerine karşı soykırım işlediğini kabul etmişti. Uygur Türk'ü aktivist Abdurrahim Geni, Hollanda Dam Meydanı'nda 2 seneyi aşkındır Doğu Türkistan'daki sistematik baskı ve asimilasyon politikalarına ve yaşanan insan hakları ihlallerine karşı protesto gösterisi yapıyor. Dünyanın birçok noktasına devam eden Doğu Türkistanların aile nöbeti Hollanda'da da Uygur Türk'ü aktivist Abdurrahim Geni tarafından düzenleniyor. Geni dünden itibaren bir hafta boyunca Çin'in Lahey'de Den Haag Büyükelçiliği önünde protesto gösterisi yapacak. Dün başlayan aile nöbetinde Doğu Türkistan Milli Marşı çalındı ve Doğu Türkistan bayrağı göndere çekildi. İYİ Parti Grup Başkanı ve Bursa Milletvekili İsmail Tatlıoğlu, Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'ndeki mezalimi konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak bir karar almasını ve sahip olduğu iradeyle bu kararı uluslararası topluma ilan etmesini talep ediyoruz. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızdan randevu aldık. Kendilerine bu talebi ileteceğiz, dedi. Tatlıoğlu, meclisteki düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. ABD'nin ayrıca bu baskı politikalarından dolayı Çin'e karşı yaptırım öngören kararlar aldığını dile getiren Tatlıoğlu, Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, ticaret ve ekonomi Uygur Türklerine yapılan bu zulümleri görmezden gelmek için haklı gerekçe olamaz diye açıklama yaptı. Son olarak Kanada Federal Parlamentosu ile Hollanda Parlamentosu bu uygulamaları soykırım olarak tanımlayan yasaları onaylamışlardır diye konuştu. Çin'e bağlı bir özerk bölge olan Hong Kong'da Çin'le yerel hükümetin anlaşarak Haziran 2019'da hazırlığına başladığı ve Haziran 2020'de yürürlüğe giren güvenlik yasası sonucu Hong Kong'da Haziran 2019'dan beri şiddetli protestolar devam ediyor. 28 Şubat'ta muhaliflerden 47 kişi hükümeti devirmeye yönelik plan yaptıkları gerekçesiyle gözaltına alınırken İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Hong Kong'lu 47 aktivistin gözaltına alınmasının Ulusal Güvenlik Kanunu'nun güvenliği sağlamaktan ziyade siyasi muhalefeti bastırmak için kullanıldığının kanıtı olduğunu söyledi. ABD'de Çin'i kınadı. Çin ise ABD'yi iç işlerine karışmayı bırakmaya çağırdı. Japonya, Doğu Çin Denizi'ndeki tartışmalı Senkaku adalarını iç bölgesi olarak gösteren Çin'in uluslararası hukuku ihlal ettiğini bildirdi.
Japonya Savunma Bakanı Kishi Nobuo düzenlediği basın toplantısında Çin Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinde tartışmalı adaların Çin'in iç bölgesi olarak gösterilmesine tepki verdi. Senkaku adalarının tarih ve uluslararası hukuk bağlamında Japonya'nın iç bölgesi olduğunu savunan Bakan Kishi, adaların hali hazırda ülkesinin kontrolü altında olduğunu belirtti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin tartışmalı adalara ilişkin durumu karmaşıklaştıracak tehlikeli söz ve eylemlerden kaçınmasını tavsiye etmişti. Yabancı Muhabirler Kulübü'nün hazırladığı rapora göre Çin hükümeti ülkede görevli yabancı gazeteciler üzerindeki baskısını giderek arttırıyor. Rapora göre korona pandemisi döneminde yürürlüğe giren kısıtlamalarda gazetecilerin haber yapmasını ve seyahat etmelerini engellemek için bahane edildi. Yabancı Muhabirler Kulübü'nün raporunda Çin'le sorun yaşayan ülkelerin muhabirlerinin Çin yönetiminin baskısını daha fazla hissettiği belirtildi. Rapora göre 2020'nin ilk yarısında 18 ABD'li gazeteci ülkeyi terk etmeye zorlandı. 2 Avustralyalı gazeteci ise Çinli güvenlik kurumlarıyla yaşadıkları sorunlar sonrasında ülkeyi terk etti.